Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan bir e, Outlast videosuyla karşınızdayım. Oyunun ismini unuttum ya. Outlast arkadaşlar. Outlast'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde manyak şeyler yapacağız arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim isterseniz. Şöyle. Evet arkadaşlar, şurada burada kalmıştık ve ben bir tane kankamdan, yani e, zaten biliyorsunuz canlı yayınlara falan geliyorsunuzdur arkadaşlar. Eymen'den, e, bilmeyenler varsa çok yakın bir arkadaşım, dostum. Ondan böyle biraz aradım arkadaşlar. Outlast Eymen yani biliyormuş. Sordum böyle ne yapacağım falan, ne yapacağım, ne edeceğim diye. Arkadaşlar şimdi buradan geliyoruz. Burada bir kapı varmış. Evet. Hatta açmak için left mouse button diyor. Arkadaşlar bakın buralara falan gelmiştik zaten biliyorsunuz. Bu arada hızlı bir başlangıç yaptık. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bayağı şey öğrendim arkadaşlar. Zoom falan. Zoom'u gerçi size göstermiştim sanki. Bir dakika. Arkadaşlar. Ben böyle bir şey yoktu. Arkadaşlar. Adam kayboldu. Vallahi billahi adam kayboldu. Bir dakika bir dakika. Eymen. Eymen bu videoyu izliyorsundur. Arkadaşlar biz Eymen, Eymen'le konuşurken hiç burayı keşfetmedik. Açmayı deneyeyim mi? Yok, denemeyeceğim. Arkadaşlar biz Eymen'le şöyle. Aa! Adam bırak bırak beni. Attı beni. Ya buraları keşfetmiş bir de hatırlamıyorum arkadaşlar. Aynen ya, sanki bir kez daha ölmüştük. Şimdi tekrardan canlanacağız.
And who are you then?
Ay çok korkunç. Gerçi bu iyiydi ya. Arkadaşlar bu iyiydi sanki. Uf, çok gerildim ya. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoda şöyle bir on beş yirmi.
I... I see.
Aa bu iyi ya, bu iyi.
Merciful God, you have sent me an apostle.
on beş yirmi dakika olabilir. Sona kadar izleyin mutlaka.
Guard your life, son. You have a calling.
Pek fazla uzun tutmayacağım ama çok hızlı olmam lazım. Çünkü vakit acayip hızlı geçiyor. E, hatta şu an bir beş dakika olmuştur. Olmuş mudur? Şu an bakmayacağım arkadaşlar. Evet, geldik. Hala kontroller bende değil. Aa, evet evet, böyleydi, buradaydı. Arkadaşlar bakın. Şimdi gördünüz. Allah'ım yarabbim. Adamı gördünüz mü arkadaşlar? Kanlar falan var, gidiyorum. Bu kapıyı nasıl açacaktık? Bu açılmıyordu arkadaşlar. Bunu bir şey yapınca açabiliyorduk. Bu arada ben oyunun sesini bayağı kıstım. Size gelmiyorsa kusura bakmayın. Çok fazla geliyorsa da kusura bakmayın. Yani büyük ihtimal çok fazla gelmiyordur ama. Ve bu videoda müzik de eklemiyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir deli adam var. Ee, bu kapı da mı açılmıyor? Bir, bir yer açılıyordu şuradan. Arkadaşlar biz de o kadar Oo. Bir dakika. Ben bir şey mi? O kapı açık mı? Yok değilmiş arkadaşlar. Burada da adam ölmüş. Ha, dosya alalım. Ondan sonra bize bir şuradan bir Zula açar mısınız? Ya da Outlast. Outlast'ın içinde o Outlast oynamak çok güzel oluyordu arkadaşlar. Outlast açar mısınız bize şuradan? Heh. Hepsini kim öldürmüş böyle ya? Evet, bu kapı açıktı arkadaşlar. Hızlıca gireceğim. Korkuyorum. Korkuyorum, yardım edin. Yine bir tane daha adam ölmüş. Kaydediyorum şu an. Ha, şurada ha şey kasa. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar bir şey parlıyordu zaten. Şuraya bir bakalım. Burada alınacak bir şey yok. Ne var? Aa, bu o adam arkadaşlar. Basalım mı yanından? Bastım. Bastım gaza. Görmedi. Güzel. Böyle bu da bizden arkadaşlar. Şu tiplere bak ya. Hele sen. Hello. Hey. <laughs> Arkadaşlar göz rengi yeşil. Kafasında kocaman bir şey var. Nasıl oturuyor ya? Eli yok. Arkadaşlar eli yok. Bu da yok. Vay be. Bu da ağlıyor. Hey. Ağlama. Şşş. <laughs> Adamlarla oyun oynadık. Bu da boş boş kanlı televizyona bakıyor. Arkadaşlar her şeyi zoom yapıyorum. Burada fazla bir şey yok ya. Şöyle bir kameranın pili mi bitiyor diyor. Ne diyor? Bir dakika, bunun yanından tekrar geçmemiz gerekiyor. Değil mi? Aynen öyle. Bu sefer yakalayabilir arkadaşlar. Ha, kapıyı kapat diyor. Arkadaşlar yakalayabilir mi? Ben bastım. Yakalamadım. Tamam. Boş boş duruyor, dursun. Burayı açabilir miyiz? Açılmıyor. Biz, biz ne yapacağız? Arkadaşlar gerçekten unuttum. Ee, buraya kadar geldik. Ne yapacağız şimdi? Burada dakikasına bir bakmak istiyorum. beş dakika daha yeni olmuş. İyi, güzel arkadaşlar, daha vaktimiz var ya. Korkuyorum çok uzun olmasın diye. Korkuyorum çok uzun olmasın diye. Nasıl uzun? Allah. Girdim. Kanlı kanlı her yer. Arkadaşlar. Her yerde kan var. Koş. <laughs> Koş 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 koş. Buraya bir girsek ya. Bir dakika. Buralarda. Ha, burada bir şey yok. Şurada bakacağım arkadaşlar. Şuradan bakmak istiyorum. Bir anda karşıma adam çıkarsa çok korkarım. Biraz oyunun şey yapacağız. Oyuna böyle hack gibi bir şey yapacağız. Çıkarsam. Aa, ne varmış? Bir tane adam. Orada boş. Neyse, buralara girmeyeceğim. Korkuyorum arkadaşlar. Adam var mı adam?
Girdim ya, yürek yedim arkadaşlar ben. Sizin için full dalıyorum. Vallahi arkadaşlar video sıkıcı olmasın diye full dalıyorum. Siz de like atın ya. Şu an gerçekten çok korkuyorum. Bu kapı açılıyor mu? Hayır. Bir şey yokmuş ki, buranın devamı mı? Ben niye bu kadar şey yaptım? Bura açılmıyor herhalde. Aynen. Her zamanki gibi yani. Arkadaşlar şöyle kaydedeyim. Kayıt ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Buradan korkuyorum. Gerçekten arkadaşlar kapıların arkasında ne olduğunu bilmiyorum. Ee, bir dakika bir dakika. Biz buraya Biz buraya girmedik. Ne olmuş? Hello. Bir dakika. Adam parçaları var. Arkadaşlar şu an ses full kapalı ya. Ses hiç gelmiyor arkadaşlar. Çıkayım mı? Ben, ben korktum. Burada neden korktum ben? Gelmez değil mi? Şu an gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Yani Eymen'le konuştuk, çok teşekkürler buradan. Eymen video izliyorsundur büyük ihtimalle de. Arkadaşlar. Ben run. Koş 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 koş. Buranın kapısını açsak çok güzel olacak. Açamıyoruz değil mi hala ya? Açmak için ne yapacağız arkadaşlar? Mutlaka fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Outlast'ı sevdiğiniz su falan akıyor. Ee, buraya bir şey bulmamız lazım. Eymen ne yapmıştık biz buralarda? Sanki o kapıyı açtığımızı hatırlıyorum arkadaşlar. O kadar da yaptık ya. Bir dakika. Bu yakalamaz yine beni. Bir dakika bir dakika. Şurada bir kapı. Kapı olmasın şurada bir. İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar. Hafızam yerine geldi. İşte bu. E burada ne yapacağız? Ha şura. Burada ne vardı? Tam bir şey yok. Bir dakika, burada kart var değil mi? Kart var. Kart. İşte bu arkadaşlar. Bundaki kartı alıyoruz. Böyle bir tane odaya girme kartı. İşte bu. Tamam. Şu an full hafızam yerine geldi. Arkadaşlar bomba bir sahne sizleri bekliyor şu an. O kartla bir odayı açacağız. Tamam. Koş koş koş. Koşuyorum artık arkadaşlar. Hayır. Bu yakalamaz inşallah. Köşeden. Hayır. Mouse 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 mouse. Adam vur, adama vur. Ama vurdum ben. Arkadaşlar mouse salla diyordu. Yaptım ben ya. Bir dakika. Kart gitmedi değil, değil mi? Atma bizi. Atma. Bura nere? Kart. Kart bizdedir inşallah. Bu görüntü kalitesi ne? Odaya kilitlemedi değil mi bizi? Arkadaşlar şu an çok korkuyorum.
İlk defa böyle bir şey yaşadım. Yeri değişmiş bunun. Yok değişmemiş, pardon. Hayır biz burada kapan kapandı ki biz. Neredeyim ben? Şuradan gireceğim. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok ya arkadaşlar. Of çok korktum, gözlerim falan. O zaman yine bir koşalım mı? Bu arada sırada böyle. Sakin ol. Sakin. Bu sefer kurtulacağım. Bu sefer kurtulacağım. Kurtul kurtul kurtul. Al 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 al. Al vurdum vallahi vurdum. Güzel. Tekmeyi koyduk ha. Ne yapıyordun? Ne yapıyordun sen? Bir tane daha vururum vallahi. Ne yapıyordun? Şimdi yeniden gelir melir arkadaşlar. Kaç. Evet, bunu da hallettik. Güzel bir şekilde. Artistik taslıyordu az önce bize. Şimdi yerlerde sürünüyor. Go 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 koş. Bir şeyler. Hayır. Bir dakika, adama bak. Arkadaşlar kartla girebileceğimiz yer şurası. Gir gir gir. Kart okut. İşte bu. Gir çabuk, gir çabuk. Hayır. Bir dakika, adam gelebilir. Adam gelebilir arkadaşlar. Şu kameradan mı izleyeceğiz? Bu ne? Bu nerede? Hayır. Adam elektriği kapattı. Gir şuraya. Arkadaşlar adam gelecek, adam gelecek. Gelecek. Eymen bunu söylemişti. Gerçekten Eymen tekrardan çok teşekkürler. Şu an adam gelecek. Bekleyeceğiz arkadaşlar bunu. Gelecek, gelecek. Mutlaka gelecek. Geldi, vallahi geldi. Hello. Zoom yapıyorum. Arkadaşlar adam. Adam değil artık. Ben bunu adam deyip duruyorum da. Adam mısın lan sen? Bu böyle açmaz inşallah. Kapattı. Tamam açtı. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Nasıl bir yaratıksın bilmiyorum ama. Ben de burada boş durmayayım. Kayda bakayım ya. on bir dakika olmuş. Kayıt akıyor arkadaşlar. Vakit akıyor. Yani şöyle bir son şeyleri yaparız. Ee, evet. Git artık. Gitti değil mi? Ben yine de biraz garanti bekleyeceğim. İyice gitsin arkadaşlar. Bize bulaşmasın. Yeter. Gerçekten Outlast'i çok seviyorsunuz. Bir günde elli izlenme oldu. Aynen. Dur. Tamam. Ay yanlış. Şuna. Bir dakika, adam var mı? Adam var mı? Nereye gitti bu? Nereye gitti? Nereye gitti sen şimdi?
Arkadaşlar bura nere? Bura full karanlık. Ee, bura neden bu kadar karanlık? Açıyorum. Gerçi bura bir yere çıkmıyordu ki. Kaç kaç, ben buradan korktum iyice. Arkadaşlar kaçıyorum. Işıklar mavi, ay mavi diyorum, kırmızı olmuş. Bir dakika ya. Aa, arkadaşlar kapı. Arkadaşlar o adam devreyi kapattı, ışıkları kapattı da. Bu kapı ne alaka? Arkadaşlar kanalizasyon. Oo, bu oyun gidiyor arkadaşlar, chat. <laughs> Bu oyun gidiyor ya. Bu oyun fena sarıyor arkadaşlar. Abi bir dakika, bu ne? Dosya dosya. Al. Bu oyun gerçekten fena sarıyor arkadaşlar. Müthiş oyun. Mutlaka siz de indirmenizi öneriyorum. Çok zevkli ve korkunç. Çok zevkli ve korkunç. Ne diyor? Space bar, space bar. Ha, bu işte. Aa, buradan. Arkadaşlar artık doğaçlama gidiyorum. Buradan. Ne olacak şimdi? Zıpla. Koş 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 arkadaşlar, her yer karanlık. Ben de biraz hatırlıyorum ya. Buralara geleceğim. Ondan sonra şunu falan açacaktım. Heh, açtım. Evet. Sonra bunu etkinleştir. Etkinleştirilmiyor mu hala? Bir dakika, bir adam mı? Hayır. Kaç. Arkadaşlar kaçıyorum şu an. Kaç. Zıpla. Bir dakika, o adam gitsin bir arkadaşlar. Acayip korktum bu arada. Bu kamerada da üç dakika yirmi üç yirmi dört işte üç dakikada da kayıttaymışız. Arkamdan inşallah falan gelmez. Arkamdan inşallah falan. Müthiş. Hayır, adam gelmiş. Sen ne ara geldin? Sakin sakin sakin. Kaç. Arkadaşlar buraya gelebiliyor muydu? Hadi buraya da gel. Hadi. O duvardan geçemez bence. O duvardan geçemez. Geçemezsin değil mi? Yapma bize bunu. Adam gelmiş, manyağa bakın ya. Adam da şu öbür. Gerçi aynı adam olabilir de. Bir tane adam devreyi kapattı ya arkadaşlar. Yok değil mi? Ya ben korkuyorum ya. Arkadaşlar gerçekten korkuyorum. Bu videoyu burada bitirsek mi? Zaten aynı an itibariyle burada, e, tekrardan başlayacak. Gitsem mi?
Arkadaşlar sizin için gidiyorum ya. yüz, yüz yedi abonemiz var. yüz yedi aboneye ne değmez chat. yüz yedi abone ya. Boru mu? Boru mu yüz yedi abone? He, söyleyin. Bastım. Hızlı koşmaya bastım. Tamam. Dahası yok, daha yemiyor arkadaşlar. Ya şöyle gideceğim. Hayır, adam varmış. Kaç. Bırak, açamazsın. Açabiliyormuş. Aa, ölmedik mi? Ben kaçarım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Kaç. Adam kovaladı bizi resmen. Sakin, sakin. Ölmüyoruz, ölümsüzüz ha. Kaç. Arkadaşlar şu an siz sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Görüntü falan bulanık. Zıpla zıpla. Ya oyun bilerek mi zıplamıyorsun? Kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu oyunu indirin kesinlikle. Sanki reklam yapıyormuş gibi oldu. Gerçekten arkadaşlar siz de böyle ne bileyim Zula mesela, aranızda Zula oynayan bayağı var. Canlı yayınlarda oynuyoruz. Zula'dan artık sıkıldıysanız kesinlikle e, bu oyunu indirmenizi Outlast indir yazarak indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Bu arada bu bir reklam değil yani. Daha yüz yedi abonede kim bana reklam verir? Reklam sananlar falan olabilir. Gerçekten reklam değil arkadaşlar bu. Ben sırf sizi düşündüğüm için e, söyledim. Düşünsenize reklam mesela, şimdi ben bu reklamı yaptım, para kazanıyorum. <laughs> Daha reklam alacak kadar kanalımız büyümedi. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuz da bu kadar olsun. Şöyle videoda kaydet ve çık yapmak istiyorum. Arkadaşlar devam et dediğimde başlayacak, çıkış diyorum. Ne, bir, ne biçim bir videoydu arkadaşlar. on yedi dakika olmuş. Ama hakkını verdi video gerçekten. Bu videonun e, ayrı bir e, ayrı bir diyorum. Çok güzel bir montaj programı buldum. O montaj programıyla montajlayacağım artık videolarımı. Böyle abone ol efekti falan var arkadaşlar. Gerçekten müthiş olacak. O zaman bu videomuz bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.